Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene staj günü. O yüzden gene buralardayız yani. Birkaç çekim yapacağım. Bakalım nasıl bir video olacak. Böyle aklımda çok bir şey yok. Bir de videoları gizleyip bazılarını açtığım için şu an ne çektim ne çekmedim bilmiyorum ben de tam olarak. O yüzden öyle aklıma gelenleri gösteririm işte. Zaten çok uzun bir video olmayacak. Öyle sekiz dokuz dakikalık bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım işte öyle günlük tarzında bir şey olsun dedim. Şimdi işte hastalar geliyor yavaş yavaş. Ben de geçiyorum. Makineleri açacağım. E, aralarda gene girerim zaten. Hadi gidelim. E, biri şey sormuştu. E, bazı e, yaz stajında attığım videoda e, bu takılıyken dolduruyorum. Şu anda da attığım videolarda bu böyleyken dolduruyorum. Bunu niye böyle yapıyorsun diye sormuşlardı. Böyle yapınca başında durmanız gerekmiyor. Havası zaten kendiliğinden çıkıyor ters çevirdiğiniz için. Klempleri açayım, ben başlatayım bunu. Şimdi hem size bunu göstereceğim. Burada mesela açtım ya, bunun başından ayrılıyorum. Diğerlerine bakarken sonra buraya tekrar dönüyorum. O zaman bu dolmuş oluyor. Havası da çıkmış oluyor bunların. Şimdi size yan tarafta diğerini göstereyim. Bunu zaten diğer videolarda hep gösterdim nasıl yaptığımı. Diğeri de şu şekilde, bu takılıyken, yani iki yöntem var, hangisini yaparsanız. Ee, bana diğer yerde şöyle öğretmişlerdi. Bu açık oluyordu. Bunu klemplemiyorduk. Hazırlığı önce başlatıyorum. Açtım. Ama şunlar takılı değil. Ben bunları takayım.
Ben
Şimdi buraya dolacak ya. O zaman e, buraya dolmaya baş... Yani şundan geçip bunu ters çevireceğiz ya. <laughs> Ne oldu?
şimdi yanınızda direkt şunu koy.
He, bunu havasını çıkartıp ters çevireceğiz ya. O zaman buraya geleceğiz. Şunu şöyle sıkıştır. Bunu böyle sıkıştıracağız.
Allah Allah, hiç kilo almamış.
Burası dolmaya başlayacak. Burası dolduğu zaman da baktınız şuraya kadar falan doldu.
Kilolar
O zaman şunu kapatıyorsunuz. Bunu bırakıyorsunuz.
doksan üç,
Bunu size nasıl göstereceğim ben tek elle? <laughs> Onu bilmiyorum.
Almamış mı anne kilo?
doksan.
Açık.
Hı hı.
Ha, şu an bunu anlatacağım da. E, şimdi buradan havanın çıkmasını bekliyorum. Havası çıkınca ters çevirip yerine takıp burayı yapacağım.
Anladım. Telefonla ha, şey yapacağım.
Şimdi bu doldu.
Doldu.
Hemen şurayı klemp, şey, elimle klemp yapıyorum. Bunun dolmasını bekliyorum.
Tamam. Kayıt yapıyor değil mi sen?
Hı hı, yapıyor. Aa, şurayı açmayı unuttum yalnız. Bunu açıyoruz.
Bu şimdi doluyor. Dolduğu zaman klempliyorum. Burayı bırakıyorum. Bitti. Bu kadar.
Okey.
Bu da heh, tamam, teşekkür ederim. Bu da farklı bir doldurma yöntemi. Böyle işte ama diğeri daha pratik. Biraz daha geçsin diye bekliyorum. Biraz daha geçsin sıvı, yıkansın güzelce. Ben mesela burayı sıkıştırmıştım ya, bunu açmayı unutmuşum. E, o yüzden gitmedi hava. Ay şey, burayı dolmadı. Bunu açmayı unutmayın. Bunu açıyorsunuz. Burası zaten açık. Burayı sıkıştırıyorsunuz. Burası doluyor. Dolduğu zaman hemen şunu kapatıyorsunuz. Kapağını da kapatıyorsunuz. Bu kadar. Yani dediğim gibi diğer yöntem çok daha pratik oluyor. Kapatıyorum. Sıvı geçti. Kapattım artık. Diğerlerini de doldurayım. Diğer sorularınıza sonra bakacağım. Bunda da burası kapalı, burası da kapalı. Bu şekilde ters çeviriyorum. Böyle zaten havası çıkıyor kendisi.
Buralara kar yağıyor.
Şimdi birazcık kan aldım. Sabah şu an saat sekiz buçuk. on bir buçuğa kadar burada kan alma açık bu kapta. Orada da işte biz sırayla öyle alıyoruz. Aa, Sinem abla gelmiş bak. Öyle. Neyse. <laughs> Sabah diyaliz hastaları aldık. Ben iki tanesini aldım ve kateter pansumanlarını yaptım. Öyle işte.
Bir de erken geliyor.
Yapıyorum sen. Aynen, ben biraz erken geliyorum. Valla sabah var ya, kafama çatı uçmadan gelebildiğim için Allah'ıma şükrediyorum. Gerçekten çok rüzgar vardı ve yağmur çoktu. Neyse ki feribot iptal olmadı da geldim yani. İptal olursa çok zor gelmem. Bugün birbirimize damar yolu açacağız inşallah. Burada mor tüplerimiz var. Burada sarılar. Bunlar, bunlar. Böyle. Eğer hastanın damarları ince ise ya da ne bileyim öyle. Eğer hastanın damarları ince ise bu kelebekle alıyoruz. Bu ince bayağı. Aynen bunu alıyoruz işte. Diğeri normalleri de şunla. Bu da kalın bayağı ya. <clears throat> Can acıtıyor gerçekten. Yumruk yapın. Yaslanmayın. Dik durun. Dizimden ayrılmayın. Şey.
Ben hamur yapıyorum sana.
Tamam.
Kurabiye yapacak sana.
Evet.
Nurten abla, bugün birbirimize damar yolu açalım diyoruz. Sence?
Açın.
Açalım arkadaşım. Sağlık için ben feda diyorum kendimi.
Aynen, ben de ediyorum. Ona da elimiz alışsın.
Açabilirsiniz.
Biz açmıştık okulda. Sen açmadın mı?
Yok, ben o gün şey o gün staja gidecekler gelecekti.
Ha, ben açmıştım.
Mega'ya gidecekler.
Kızın bir tanesini.
Biz kan almıştık.
Yok. Yok yok açma. Şimdi birazcık kahvaltı edeceğiz. Küçük bir kahvaltı edip gideceğiz tekrar.
Günaydın. Yok galiba.
<laughs> Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldin Sinem abla. Nerelerdesin? Seni göremedim.
Benim kapıyı açık alınmamış onu söyleyecektim. Görürseniz yönlendiririm. Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Güzel.
Buyurun. Thank you.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, bu <laughs> elin çok çıkıyor. Dur. Elini bir indir.
Elim çok çıkıyor. Heh.
Elini indir. E, geçen gün bir yorumlarda demiş ki bunu burada nasıl hava bırakırsın? İnanamıyoruz. <laughs> Öyle bir şey demiş ama arkadaşlar burada bilerek hava bırakıyoruz. Bu zaten hastaya gitmez bu hava. Eğer çok hava bırakırsanız burada burada birikir ve makine sürekli alarm verir. Bunu neden bırakıyoruz? Böyle de vermeyeceksiniz. Neden? Çünkü direkt hava pıt diye buraya gider. Böyle çeviriyorsunuz, hava yukarı çıkıyor. Şimdi veriyoruz ilacı. Neden? Çünkü şu hatta kalıyor ya.
Vereyim mi artık?
Ha ver ver. Hatta kalıyor ya e, ilaç. Onu da o havayla yolluyoruz.
Yavaş yavaş. Sakin sakin.
Aynen. Bak şimdi havayla hatta biraz daha çekmemiz gerekecek hava. Burada kaldığı için onu yollayacağız. Evet çektik. Hadi Neslihan Hanım. Tamam.
Yeter.
Buradakini de yollamış olduk yani. Orada çok az havadan hiçbir şey olmaz. Çok verirseniz sürekli makine öter buradan öyle.
Evet, sayın arkadaşıma teşekkür ederim.
Ah, işte böyle arkadaşlar. Korkmayın, bir şey olmaz.
Saygılarından dolayı.
<laughs> Burada da serum çekiyoruz çıkış için. Niye attın kız? Kanlı diye mi? Buraya da serum hazırlıyoruz çıkışta lazım olacak diye.
Hop.
Bu kadar.
Bitti.
Az kaldı. Birazdan çıkışlar yapılacak. Bunlar da kateter e, serumları. Bunlar ne biliyor musunuz? Kateterin lümenlerini bunlarla yıkıyoruz diyalizden çıkarttıktan sonra. Neden?
Bu da benim elim.
Ya defol. <laughs> Sen nasıl duydun beni ya? <laughs> Bunlar evet. Ondan sonra da heparinliyoruz ki pıhtılaşmasın diye.
Amacı pıhtılaşmasın.
Doğru. Orayı çeker miyim? Sonra kaldırtırır bana.
Pıhtı kalmasın diye.
Bu da D vitamini. Zempler mi bu? Evet, parikual. D vitamini. Burada da karniten ve redoksanı var. Bunu da birazdan vereceğiz. yirminin altına düşünce veririz.
Yorganı kim getirdi devri?
Şansına. Senin şansın yok. Maskemi takayım.
Birazdan videoyu kapatacağım. <laughs> Araya bir video koydum. Hatta burada kapatıyorum.
Arası çek.
Tamam, ay çekerdik de şu an gideceğiz. Artık videoyu burada kapatıyorum. Zaten sekiz dokuz dakika olmuş.
Çek, çok güzel çıkıyorum.
Ya.
Çek.
<laughs> Neyse arada birkaç tane aldım arkadaşlar.
Allah belanı versin.
O yüzden bu videoyu burada kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bye.